Kavak ağacı insanları enerjileri ile ilgi çekerler. Huzursuzluğa eğilimli olmalarına rağmen kavak ağacı insanları iyi huyludurlar. Hızla değişen duygulara sahiptir. Çok mutluyken bir anda üzülebilir. Ancak bunu etrafına belli etmek istemez. Neşeli, açık sözlü ve güvenilir insanlardır. Sürekli kararsızlıklarına rağmen iradeleri çok güçlüdür. Zor görevleri üstlenirken olumlu düşünceler geliştiren bir yapıları vardır. Kavak ağacı insanlarına artistik yetenekleri nedeniyle çok saygı duyulur. Okul yıllarında çok çalışkan öğrenci olmamaları, kitaptan öğrenme yerine tecrübelerle öğrenmeyi seçmeleri nedeniyledir. Kavak ağacı insanları duygusal ve romantik bir kişiliğe sahiptir. Çok aşık olurlarsa saplantı derecesinde bağlanırlar. Evlerine son derece bağlıdır. Çocuklarına karşı cömert ve ilgilidirler.